Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet, Uzak Şehir dizisinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere önümüzdeki hafta sezon finaliyle tatile giriyor Uzak Şehir dizisi. Eylül'e kadar da nasıl sabredeceğiz bilmiyorum ama sezon finalinde neler olabilir onlardan biraz bahsedelim. Evet, dizinin sezon finalinde öncelikle herkesin merak ettiği şu sorunun cevabını vereyim. Kaya'ya bir şey olmayacak. Kaya kurtulacak. Orijinalindeki gibi işlerlerse Kaya bir süre geçici körlük yaşayacak. Sonra düzelecek. Zerrin kendini köprüden atacak mı soruları var. Hayır, Zerrin kendini köprüden atmayacak. Şahin Nare evlilik sahnesi var. Arkadaşlar, eğer bu bir hayal sahnesi değilse büyük bir ihtimal sezon finalinde zaman atlaması olacak. Yani öyle öngörüyorum. Minik Cihan merdivenlerden düşmüştü. Minik Cihan'a da bir şey olmayacak. Alya Cihan arasındaki ipler aslında sezon finalinde çok güzel bir sahneden sonra maalesef ki yine kötüleşecek. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen beğeni ve bir satır yorum yazmayı da unutmayın.